Doktor bir şey söyledi mi ya? Yani yapabileceğimiz başka bir şey yok mu?
Vallahi dinlenecek. Kendini yormayacak. Bir de ilaçlarını alacak.
Daha önce hiç böyle görmemiştim ama. Hiç hasta olduğunu bile hatırlamıyorum.
Yatmazdı ya hiç. Ayakta atlatırdı hep. O yüzden.
Evet.
Ya Hayriye Hanım'a haber versek mi acaba?
Yok. Ee, yani gerek yok. Bizim yapabileceğimizden başka bir şey yapamayacak zaten. Ben bunları götüreyim.
Yıka bunları Melek.
E, aa, Banu! Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
İşe gideceğim Şirin.
Ya saçmalama. Sadık abi! Sadık abi! Koş koş koş!
Banu! İyi misin?
Dur kafasına dikkat et.
Doktor çağır. Doktor çağır.
Ben ilaçlarını alıp geleyim.
Tamam. Ben aşağıdayım. Bir şey lazım olursa haber verirsin.
Tamam. Sen güzel güzel uyu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.